Göğüs travmalarında hastada kaburgalarda kırık olabilir. Korse kullandığımız zaman kullanılabilir tabii ki. Böyle seçilmiş hastalarda korse kullanılabilir. Ama bu solunum fonksiyonunu bozar. En ideali kesinlikle korse kullanmamak.
Tamam.
Anladınız mı?
Yok, sonra biz niye yapmadık diye üzülmeyelim de o yüzden sordum.
Yok, yok, yok. Şimdi göğüs travmalarında eğer kaburgada kırık varsa önceliğimiz ağrı kesici izlen ağrısını mümkün olduğu kadar hafifletmek, azaltmak, hastanın solunum yapmasını sağlamak, tamam mı? Ancak korse tedavisi uyguladığımız gibi mesela diyelim ki vücudumuzun başka yerlerine korseye benzer materyaller kullanılıyor. Ama göğüs kafesinde solunum hareketi yapması gerektiği için eğer korse kullanırsak maalesef solunum fonksiyonlarında ciddi bir bozulmaya, hatta akciğer içerisinde aşırı sekresyon, öksüremediği için, balgam atamadığı için sekresyon olur ve akciğerle ilgili enfeksiyonlara yol açabilir. Ondan dolayı kesinlikle sadece ağrı kesici kullanıyoruz.